Türkiye'de başka şeyler de oluyor. Yani Türkiye'de her şeyin tadı kaçmış durumda. Belki dışarıdan gözle bunu görmek, hani sahanın ortasında maçtayken çok algılayamazsınız ama tribüne çıkınca bütünü görürsünüz ya, biraz daha dışarıdan görmek mümkün galiba bunu. Yani içinde yaşayınca belli noktalara takılıyorsun çünkü. Türkiye şöyle görüyorum. Türkiye gazı kaçmış bir gazoz gibi. Umursamazlık işte. Liyakatsizlik, adam kayırma, güç savaşları, talan, rant, rant üzerinden parsel oyunları, parsel yarışları bu ülkeyi yedi, bitirdi. Ve hala da oyunun böyle oynanması için ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar. Futbol Federasyonu'nda çok ilginç gelişmeler yaşanıyor. Herkes de soruyor. Yani dünden beri soruyor. Aslında Futbol Federasyonu seçiminden sonra çoğu kişide kafa karışıktı. Neden kafa karışıktı? Şu açıdan kafa karışıktı. İşte Erdoğan'la uzun süre Futbol Federasyonu'nu Erdoğan adamı olarak götüren bir şahıs vardı. Karşısında pek çok şahıs çıktı. Onları bir biçimde elediler, etkisiz hale getirdiler, istifa ettirdiler. Sonuçta biri kaldı, o kazandı. Bu da bir demokrasi sınavı gibi görüldü muhaliflerin bazıları tarafından. Öyle miydi? Öyle değildi elbette. Nasıldı? Şimdi önce bir bakalım bu gelişmelere. Bu ilginç gelişmeler ne Futbol Federasyonu'nda? Ondan sonra da üstüne konuşalım. Tartışma ve skandallarla dolu bir dönem. Evet, böyle çok yoğun bir dönem geçti. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin yerine de işte o başkanlık koltuğuna Ali Hacıosmanoğlu oturdu. Hacıosmanoğlu dünkü açıklamalarıyla gündeme geldi. Özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı ve Sarallarla ilgili açıklamalar dün epeyce konuşuldu. Ama çok daha fazla konuşulması gerekiyor çünkü buralarda kritik şeyler oluyor. Hacıosmanoğlu kendisinin Sarallar çetesiyle ilişkisini araştırmak üzere MİT'te toplantı yapıldığını ve özel bir ekip kurulacağını ileri sürdü. MİT Başkanı İbrahim Kalın'ı tanıyorum dedi ve MİT'in Türkiye Futbol Federasyonu'nu araştırdığı iddiası konusunda haberi varsa İbrahim Kalın'ın vahim bir durum ifadelerini kullandı. Bu açıklamanın ardından da hani burada bir güç savaşı olduğu bir kere daha görüldü. Neden? Türkiye Futbol Federasyonu'nda istifalar birbiri ardına geldi. Türkiye Futbol Federasyonu Etik Kurulu Başkanlığı da dahil olmak üzere 3 Yargıtay üyesi, toplamda 4 kişi Türkiye Futbol Federasyonu'ndan istifa etti. Şimdi edindiğimiz bilgilere göre bir istifanın daha yolda olması, bir istifanın bu 4 istifadan sonra bir istifanın daha gelmesi mümkün.
Kim? İsim de verelim. Futbol Federasyonu'nun Tahkim Kurulu Başkanlığı'na getirilen Ali Güray'ın da istifası sürpriz olmayacaktır. Şimdi Ali Güray'ın enteresan özellikleri, enteresan durumları var. Ali Güray İstanbul Anadolu Adliyesi'nde Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı, aynı zamanda Fenerbahçe Kongre üyesi. Şike dosyasında, o malum eski şike dosyasında beraat veren hakim. Açıkçası şimdi bir yandan da böyle matruşka gibi bir durumun içerisindeyiz. Kimin eli, kimin cebinde belli değil ama şunu görebiliyoruz. Sadece bu güç savaşı spor odaklı değil, yani takımlar bazında değil, siyasi dengeler tarafında da sürüp giden bir savaş. Evet, bu dengeleri açıkça şunu ifade etmemiz mümkün. Ne futbola ne de futbol seyircisine hizmet etmediği de net olarak ortada. Futbol Federasyonu'nun ortasındaki bu güç gösterisinin tarafları kim diye sormak gerekiyor. Burada çünkü çok acayip bir durum var. Çok enteresan bir durum var. Futbol Federasyonu Başkanı Hacı Osmanoğlu kendisinin Sarallarla ilişkisinin araştırılmasına ilişkin haberlere kızdı. Ama şunu da yapmadı. Sarallarla ilişkim yok demedi. Zaten bunu inkar etmesi de mümkün değil. Yani bu bilinen bir gerçek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çivisi falan çıkmış değil. Yani çivisi falan kalmamış. Bunu görüyoruz. Devlet, MİT ya da iktidar Hacı Osmanoğlu Federasyon Başkanı olana kadar Saralların futbola sızma tehlikesinden haberdar değil miydi? Durum böyleyse, öyleyse yeni Futbol Federasyonu Başkanı ve ekibine neden yol verildi? Bu soru önemli ve bu sorunun da bir cevabı var. Bu sorunun cevabı şu. Futbol Federasyonu içinde Yargıtay üyelerinin olması böyle yazılı olmayan sözlü bir temayüldü. Bu istifalardan sonra anladığımız kadarıyla bu eğilimin ortadan kalkması mümkün. Peki kim bu oyuna yön veriyor? Bu oyuna kim yön veriyor dersiniz? Hemen söyleyelim. Bilal Erdoğan yön veriyor. Şimdi Bilal Erdoğan şunu yapmak istiyor. İmam Hatipli kadrolarla bir temizlik harekatına girişmek istiyor.
Yani Türkiye'de futbol dediğimiz şey aşağı tükürseniz İmam Hatip, yukarı tükürseniz Sarallar durumuna geldi. Şimdi tekrar o soru sorulabilir. Eski başkan Mehmet Büyükekşi'yi isteyen AKP ve Erdoğan ailesi ya da kritik devlet kurumları buraya kadar, hani o başa gelene kadar futbolda mafyanın girdiğini, futbola mafyanın girdiğini ya da futbola mafyanın girebileceğini görmedi mi? Tabii ki gördü. Tabii ki gördü ama burada zayıf kaldı. Neden zayıf kaldı? Hani böyle güçten korktuğu için falan zayıf kalmadı. Burada yeterince net bir plan yapamadı AKP iktidarı. Neden? Çünkü Ali Hacı Osmanoğlu'nun kazanabileceğine ihtimal verilemedi. Daha doğrusu delegenin tavrı hesaplanamadı. Alttan delegelerden Büyükekşi'ye yönelen çok büyük bir nefret vardı. Bu net olarak seçimlerde görüldü. Bunu görselerdi, daha önce bunu görebilmiş olsalardı Hacı Osmanoğlu'na da adam yollayıp diğer adaylar gibi el çektireceklerdi. Fakat hiç kimsenin ummadığı bir şey oldu. Olmadı. Hani Büyükekşi tekrar AKP iktidarı saray rejiminin isteği doğrultusunda, Bilal Erdoğan isteği doğrultusunda seçilemedi. O zaman da Bilal Erdoğan eksenli Yargıtay'ı kafa kola aldılar. Şimdi federasyon temizliği yaptırıyorlar. Dedik ya, bu hayırsız bir güç savaşı. Yani ne futbolun ne futbol severinin hayrına olabilecek bir güç savaşı. Ancak çok daha ilginç bir nokta var. Farkındaysanız böyle ne orada ne burada ne Büyükekşi ne Sarallar ne Hacı Osmanoğlu soğuk bir biçimde, çünkü hani dedik ya kimsenin hayrına değil, soğuk bir biçimde haberi anlatıyorum. Haberin üstüne de şunu da koymak istiyorum. Bu güç savaşı sadece futbolla sınırlı kalmıyor. Nerelere uzanıyor biliyor musunuz? İlginç işler oluyor. Özellikle herkesin Trabzon'da fısıltıyla konuştuğu muhabbetler dönüyor. Bu muhabbetlerin ekseninde de eski bakan damat Berat Albayrak var. Ve Bilal Erdoğan'ın aksine o da Hacı Osmanoğlu'nu destekliyor. Yani güç savaşları futboldan çıkıp aileye yansımış durumda.